Bir de evrim teorisi ortaya konmadan önce de bir sürü ateist var. Konduktan sonra birçok dindar da evrim teorisini kabul etti. Yani bu vakalar
Evet, orada hatta şöyle de soralım. Darwin'den önce insanlar neye inanıyordu peki evrim konusunda kısaca da biz...
tabii biyolojik görüş olarak diyorsun.
Evet, evet.
Ha, tabii bu çok önemli. Birçok kimse bunu gözden kaçırıyor. Bizim İngilizce spontaneous generation, yani kendiliğinden türeyi verme dediğimiz bir mekanizma inanıyor. Bazı yaşlı bir biyolojiden habersiz insanlar hala böyle bir şeyin olduğunu zannederler. Aristoteles döneminde de bu var. Bazı Hristiyan İslam düşünürleri de bu spontaneous generation'a inanmışlar. Bu şu demek. Türkçesi kendiliğinden türeyi verme diye çevirebiliriz. Aşağı yukarı görüş şu, hatta bazıları reçeteler veriyorlar. Diyorlar ki kurbağa mı elde etmek istiyorsun? Bir dere yatağına ölmüş mesela bir tane ineği at leşini, parçasını, orada leşin kurbağalara dönüştüğünü göreceksin. Falanca köpek ölüsünü apartmanın bodrumuna at, onun farelere dönüştüğünü göreceksin. Gibi bir inanç bu spontaneous generation. Fakat bu bize, dikkat edin, biyoloji açısından acayip bir ufuk açıyor geçmişteki inançla nüfuz etmemiz açısından.
Evet.
Bu nedir? Canlıyla cansız arasında çok büyük bir yakınlık olduğu düşünülüyor. Ve bunu düşünenler sanmasın ki seyircilerimiz ateistler böyle düşünüyor. Farabi'ye gitsinler baksınlar.
Doğru.
Farabi de böyle bir şeyin olduğunu zannediyor. Hristiyan düşüncesinin en ünlü iki filozofundan biri Augustinus'tur. Diğeri Thomas Aquinas'dır, en etkili iki filozofu. Augustinus da buna inanıyor. Onu şöyle görüyorlar. Yani Tanrı'nın koyduğu bir sistemdir. Pekala cansız atarsan da oluşabilir. Yani bu Tanrı inancı açısından yanlış bir inançtır. Ama Tanrı inancı açısından bunu bile sorun görmemişler. Bırakın evrim teorisini, spontaneous generation'ı bile sorun görmemişler. Gerçek anlamda mikroskobun bulunması biyolojiyi sıçratan alan şey olmuştur. Tarihi değişiklik olmuştur. Nasıl ki teleskobun bulunması astronomide köklü değişiklikler yaptıysa, yani uzakları gören mercekler, ufağı görmemizi sağlayan mikroskop da biyoloji felsefesi ve biyolojide dev değişikliği yaptı. İlk önce çok hücrelerin kendiliğinden türemeyle oluşamayacağı anlaşıldı mikroskopla. Çünkü tabii mikroskoplar başta çok gelişmiş değildi. Daha sonra mikroskoplar geliştikçe, ondan sonra da Darwin'in zamanına geldiğiniz bile 19. yüzyılda birçok kimse hala tek hücrelerin oluşup oluşamayacağı kendiliğinden türeme mekanizmasıyla tartışılıyor. Bu da ancak aslında Pasteur'ün 19. yüzyılda çalışmalarıyla kendiliğinden türemenin tek hücreler için bile mümkün olmadığı, canlı ancak canlıdan oluşur görüşünün doğru olduğu anlaşılıyor. Ve dikkat et, Darwin'in dönemine geldiğinizde bile Darwin hücreyi dikkat et, canlıyla cansız arasında bu uçurumu biraz açtı. Kendiliğinden türemeyle önce çok hücreden oluşamayacağı anlaşıldı.
Evet.
Pasteur'le tek hücrelerin bile oluşamayacağı anlaşıldı. Dikkat et, uçurum açılıyor. Fakat bu uçurumun açıldığı dönemde bile Darwin'e gelelim. Darwin hücreyi, Darwin'in döneminde işte Haeckel, Darwin'in izahlarına baktığımızda İçi karbonumsu bir plazmayla dolu, etrafında bir zar olan bir baloncuk diye görüyorlar. Hakel'e falan geliyorsunuz. Hakel de öyle görüyor. Yani 20. yüzyılın başı bile böyle gördüğünüz zaman hücreyi. Gerçek anlamda biyolojiyi sıçratan olay aslında 20. yüzyılda 1950'li yıllar proteinlerin ve DNA'nın bulunması oldu. Burada artık anlaşıldı ki bırakın Darwin'in döneminde zannedildiği gibi içi karbonumsu bir sıvıyla dolu bir şey.
Evet.
Hücrenin içi adeta bir fabrika. Hücrenin içinde müthiş bir bilgisayar gibi çalışan bir DNA var. Proteinlerin her biri bir makine gibi çalışıyor. Ortada atıkları atan, böyle adeta kamyonlar falan var çöpleri atan. Ham maddeleri getiren bir şeyler var.
Evet.
Hücre zarı bodyguard gibi adeta neyin girip giremeyeceğini yapıyor. Hücrenin sandığımız, yani şurada bir noktada bile milyonlarcası olan hücrenin ne kadar komplike bir şey olduğu anlaşıldı. Evvela şunu belirlememiz lazım. Klasik ateist görüş şuydu. Biz olaylara bakıyoruz. Yani yüzeysel olarak çok hani mükemmel tasarımlı gibi gözüküyor ama biz bunun derinlerine inersek bir basitlik, bir sıradanlıkla karşılaşacağız. Klasik ateist beklenti bu. Oysa işin daha derinine indikçe içinde ne kadar ince, muazzam bir yaratılışın olduğu hücreden çıktı. Bill Gates mesela ünlü
Microsoft.
bilgi sayarla ilgili ünlü programları geliştiren bir kişi. O da diyor ki DNA'ya baktığımızda diyor, bu diyor bir bilgisayar programının çok daha mükemmelidir. Ve biz buradan biliyoruz ki bildiklerimizden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Bir yerde bilgi varsa onun arkasında zihin vardır. Bunu DNA'ya da götürürsek, DNA'ya baktığımızda da orada müthiş bir bilgi var, müthiş bir bilgi kodlanması var.
Evet.
Bildiklerimizden yola çıkarak da bunu değerlendirmeye çalıştığımızda DNA'nın içindeki o yapının da aslında bize bilinçli bir tasarımı evrende, müthiş bir tasarımın olduğunu gösteren bir fenomen.
Evet.
Aynı şey şeyler de gözüküyoruz. Proteinlerin yapısında da aynı şeyi gösteriyoruz. Yani biyolojideki gelişmeler, bırakın sizi daha çok ateistik bir görüşün ortaya çıkmasını tasdiklemenin yanında, yaratılışta sandığımızdan da daha büyük bir inceliğin, sandığımızdan da daha üstün, olağanüstü bir halin olduğunu her seferinde ortaya koymuştur.
Tabi burada izleyicilerimize şunu da söylememiz lazım.
Şimdi birkaç soru
Biz burada konuşuyoruz. Gerçi zamanımızı epey değerlendiriyoruz ama tüm bunları anlayabilmek için sırf buradaki konuşmalarla yetinmeleri gerekmiyor.
Tabii.
Hocamın zaten bir dizi kitabı var. Ona yakın bir kitabı var. Örneğin işte Kuantum Teorisi ve Felsefe ve Tanrı diye bir kitabı var. Allah, Felsefe, Bilim diye aynı şekilde bir kitabı var.
onları gösterirseniz.
Modern Bilim, Felsefe ve Tanrı diye bir kitabı var. Aynı şekilde evrim teorisi, felsefe ve Tanrı var. Şimdi bunların hepsini aslında bir yanında da
Bunları web sitenizde de takip edebiliyorlar.
Tabii ben,
değerlendirmek lazım. Ayrıca hocamın yani ilgi alanı sırf din konusu da değil, yani burada sırf evrim de değil. Aynı zamanda kendisi felsefeci, aynı zamanda sosyolog, öyle demek lazım. Tüm bunlarla birlikte bir senteze ulaşılarak yapılan değerlendirmeler, bunu kitaplarla izleyicilerimiz daha da genişletebilirler. Ayrıca şunu da söyleyelim, illa kitabı satın almak zorunda da değilsiniz. Sanıyorum hocam sizin sitenizde bunun PDF hali var, ücretsiz olarak insanlar evet oradan indirebiliyorlar, bakabiliyorlar.
evet, hepsinin PDF'i ücretsiz olarak canertaslaman.com.
Bunu da özellikle belirtmek gerekiyor.
Canertaslaman.com'a girip indirebiliyorlar. Evet.
Evet. Bir başka tabii ki kitabı da Terörün ve Cihadın Retoriği diye bir kitap.
Evet.
Bu da ilginç bir kitap konuyla ilgili. <coughs> Gerçekten de yani izleyicilerimizin
Ben de hep diyorum, felsefenin günümüzdeki önemli vazifelerden bir tanesi çöpçülük. Yani ortada bir sürü yanlış bilgi var. Felsefenin tabii ki bana göre en temel vazifesi belli konularda hakikatlere ulaşmaktır. Ahlak felsefesinde de, bilimde de, sanat ve hepsinde öyledir. Fakat bu hakikatlere ulaşırken yapmanız gereken şeylerden biri ortadan çöpleri temizlemek. İşte Terörün ve Cihadın Retoriği kitabında yine İslam adına böyle yanlış görüşler bir kısmını düzeltmeye çalıştık.
Evet.
İşte evrim teorisiyle ilgili buradaki konuştuklarımızda da bazı böyle yanlış düşünceleri temizlemeye çalışıyoruz.